Ayşe ve Ali adındaki iki kardeşin en sevdiği meyve üzümdür. O günse evlerinde sadece bir salkım üzüm kalmıştır. İki kardeş üzümleri kendi aralarında pay etmek için konuşmaya başlamıştır. Ayşe, "Sen bana bir tane ver, bendekiler seninkilerin iki katı olsun." Ahmet ise, "Olmaz, sen bana bir tane ver, sayı eşit olsun" demektedir. Peki diyaloğa göre iki kardeşte kaçar tane üzüm bulunmakta? İki kardeşin arasındaki diyaloğa göre Ayşe'nin 7, Ali'nin de 5 tane üzümü var. Okuldan gece geç saatte çıkan iki üniversite öğrencisi Yasin ve Su evlerine yürüyerek gidiyorlarmış. Ancak iki arkadaş evlerinin yakınlarındaki parkın içinden geçerken karşılarına bıçaklı bir saldırgan çıkmış. Saldırganı görür görmez Yasin Su'yu korumak için önüne geçmiş ve saldırgan maalesef ki Yasin'i yaralamıştır. Sonrasında ise iki arkadaşın telefon ve cüzdanlarını alıp hızlıca oradan uzaklaşmış. Neyse ki Yasin ciddi şekilde yaralanmasına rağmen hala hayatta. Su ise tam olarak ne yapması gerektiğini bilmemekte. Ya Yasin'in karnındaki bu cismi çıkartıp ilk yardım uygulayacak ya da Yasin'i karnındaki bu cisimle yalnız bırakıp yardım çağırmaya gidecek. Bu konuda sizin ona tavsiyeniz bulunuyor mu? Sizce böylesine hayati bir durumda Su ne yapmalı? Su kesinlikle bu cismi çıkarmamalı. Çünkü bu Yasin'in hayatını kaybetmesine neden olabilir. İkisi için en doğrusu suyun oradan uzaklaşıp hızlı bir şekilde yardım çağırması. Büyük bir çiftliğin köpeği derin bir kuyuya düşmüş ve hemen sahibi gelerek köpeği kurtarmaya çalışmıştır. O kadar derin bir kuyudan köpeği çıkarmak neredeyse imkansızdır. Bu yüzden köpeğin sahibi uzun süredir yeni ve genç bir köpek almayı istediğini ve kurumuş bu eski kuyuyu da doldurup yeni bir kuyu inşa etmek istediğini hatırlamıştır. Bu sayede hem köpek gömülmüş olacak hem de adam yeni bir kuyu sahibi olacaktır. Adam hemen kendisine yardım edecek iki kişiyi çağırır ve kuyuyu doldurmaya başlamışlardır. Kuyunun içindeki köpekse başına gelecekleri tahmin edip ağlamaya ve havlamaya başlar. Ama kimse zavallı köpeği duymamıştır. Fakat bir mucize olmuş ve köpek kuyudan çıkabilmiştir. Peki ama nasıl?
Köpek, adamlar kuyuya kum attıkça atılan kumların üzerine çıkmış ve bu sayede de kuyudan kurtulmayı başarmıştır. Sırada görsel bir soru var. Gördüğünüz büyük şeklin katlanmış hali sizce aşağıdakilerden hangisi? Büyük şeklin katlanmış hali D şıkkındaki şekildir. Akrabalık ilişkileriniz nasıldır? Mesela Türkçe'ye özgü o zor akraba isimlerini biliyor musunuz? Gelin bunu bir soruyla test edelim. Annenizin erkek kardeşinin, tek yeğeninin babasının, kayınvalidesinin kocasının tek kızı sizin neyiniz olur? Karmaşık gibi görünse de aslında kolay. Biraz dikkatli olmak gerekmekte. Doğru cevap anne olacaktı. Peki kimler doğru yanıt verdi? Öyle iki basamaklı bir sayı bulun ki bu sayının basamaklarını birbiriyle çarpıp topladığınızda bulduğunuz iki rakamın toplamı iki sayıyı versin. Sizce bu sayı aşağıdaki şıklardan hangisi? 56, 77, 82, 99. Doğru cevap D şıkkı 99. Peki 120'yi yarıma bölüp 4'te 1'inden 15 çıkarırsan sonuç ne olur? Eğer matematiğiniz iyi ise doğru cevabı bulabilirsiniz. 120'yi 1 bölü 2'ye bölmek demek 2 ile çarpmak demektir. 240'ın 1 bölü 4'ünden 15 çıkardığınızda sonuç 45. Sırada dikkatinizi ölçeceğimiz sorular var. Eğer ki keskin gözlere sahipseniz dikkatli soruları doğru cevaplandıracaksınız. Bu 4 pizzadan hangisi diğerlerinden farklı? Süreniz başladı. Ama isterseniz videoyu durdurun. İkinci sıradaki pizza dilimi diğerlerinden farklı olan pizza. Peki patates kızartmalarının yer aldığı bu resimde diğerlerinden farklı olan patates kızartması hangisi? Resme dikkatlice odaklanmayı unutmayın.
Soldan 3. sıradaki patates kızartması diğerlerinden farklı. Winnie the Pooh çizgi filminden alınmış bu iki resim arasında tek bir fark bulunmakta. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Tiger'ın kuyruğunun ucu iki resimde farklı. Sıradaki resimler karmaşık olabilir ancak aradaki fark da çok bariz. Bakalım verdiğimiz sürede bu farkı bulabilecek misiniz? Yılbaşı ağacındaki bu topun rengi iki resimde farklı. Eğer ki keskin gözleriniz varsa iki resim arasındaki tek farkı bulacaksınızdır. Süreniz başladı ama isterseniz videoyu durdurup daha dikkatli inceleyebilirsiniz. Bu mavi kuş bir resimde varken diğerinde yoktur. Sırada puzzle sorularımız var. Iron Man'e ait bu puzzle'da bir parça eksik. Sizce Iron Man'in eksik parçası hangisi? Eksik olan parça 1 numarada. Marvel karakteri Thor'un yer aldığı bu puzzle'da da bir eksik parça bulunmakta. Eksik parçayı bulmanız için süreniz başladı. Puzzle'ın eksik parçası 3 numarada bulunmakta. Şimdi ise sizlere bu kaplumbağayı veriyoruz ve sizlerden bu kaplumbağanın gölgesini bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Kaplumbağanın doğru olan gölgesi 1 numaralı bu gölge. Peki bu horozun doğru olan gölgesini bulmaya ne dersiniz? Süreniz başladı. Horozun doğru olan gölgesi sol alt köşede. Koyun kafalarının bulunduğu bu görselde son kez sizlerden farklı olanı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Bakalım kimler farklı olan koyun kafasını bulabilir?
Farklı olan koyun kafası burada bulunmakta. Geldik son sorumuza. Resimde iki kadın görüyorsunuz. Peki sizce bu iki kadından hangisi zombi? Zombi kadını bulmanız için süreniz başladı. Resimdeki zombi kadın 2 numarada. Çünkü hem dişleri hem de kanlı bir beyin yemesinden onun zombi olduğu net bir şekilde anlaşılmakta. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.